Mesela Halep'in düşmesine insanlar seviniyorlar. Ben ise şaşkınlık içerisindeyim. Yani buradan bize ateş sıçrar mı? Buradan bize bir kıvılcım gelir mi diye korku içerisindeyim. Mesela Halep Kalesi'ne Türk bayrağı astılar. Herkes, herkes demeyeyim de bazı insanlar alkışlıyor. Ellerine fetih yüzükleri takıyorlar. Ben ise endişe halindeyim. Fakat Türk bayrağının Halep Kalesi'nde ne işi var şu anda? Kim onu oraya astı?
Bayrak meselesi, bakın bu e, lafı şiddetle reddediyorum. Türkiye'nin üstünde hiçbir güç olamaz. İşgal öyle bayrak asmayla değil. Sokarsınız iki zırhlı tugay, tamam mı? Deler geçer, öteki taraftan çıkar. Bu işgaldir. Ama Türkiye işgalci olmadı hiçbir zaman, yapmıyor. Elinde gücü olduğu halde işgalci davranmıyor. Bunu görmek lazım. Dolayısıyla bayrak üzerinden tutup da bir manipülasyon yapmaya da hiç gerek yok. Kimsenin de hakkı yok. Oradaki insanlara da yazıktır yani.